Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube ailem nasılsınız? İlk önce doğum günümü kutlayan herkese çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Dün benim doğum günümde on Aralık. Bir de bakın kim gelmiş. Dönmeye çalışıyor. Şşt. Şşt. Yap bakayım. Hah, göstereyim. <laughs> Aferin sana. Ops, bakın. Ne yapmaya çalışıyor? Dön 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 dön. Bu tarafa dön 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 dön. Dön dön. Dön dön dön. Aferin sana. Ahmet abi spor yapıyorsun. <laughs> Aferin. Aferin. Böyle. İzlemede kalın. Çok ama çok herkese çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Herkese dua ediyorum biliyorsunuz.